Merhaba arkadaşlar. Çıkmış bir soruyla daha karşınızdayım. Soruyu çözmeden önce bir beğenip bir de kanalımıza abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Markete giden bir müşteri al yaptığı alışverişi kasiyerin ekranına yansımış arkadaşlar. Mesela demiş ki buna göre on T L verdiyse kaç para para üstü alır diye sormuş. Kısaca hemen özetledim size. Çikolatadan beş adet almış doksan dokuz kuruştan. Sütten bir adet almış bir nokta on kuruştan. Ekmekten üç adet almış bir yetmiş beşten. Hemen şöyle yapabilirsiniz. Bunu bir lira diye sayın. Çarptım beş, beş lira olur. Ama ne olacak? sıfır beş kuruş eksik olacak. Yani dört doksan beş arkadaşlar. Kısa yoldan çarptık. Bunu çarptım bir on. Bunu çarpacağım üç ile üç yetmiş beş. Toplayalım. Şuradan sıfır geldi. Elde birimiz var. on, on bir, on sekiz. Elde birimiz oluştu yine. beş, sekiz, dokuz oldu arkadaşlar. Yani on liradan dokuz seksen çıkarsa yani yirmi kuruş iade alırmış arkadaşlar. İyi günler arkadaşlar.